K K K K K Kuzey. Hey Kuzey, boş yapma lan, gel sen nasıl olursun mal. Edgar oyna velet bebe, atmışsın herkese diss, at bir bana gör diss. Girdim maça, geldi Kuzey karşıma, sıktım ona dayanamadı bir dakika. Dörtlü yırtıcılara koy karşı, balın yetiyor mu bize karşı? Giymişsin donattık, klip çekiyor sponsorlar. Kas prim adamlardan Survivor mıydı neydi ya, bu nasıl içerik la? Hey K K K K K Kuzey. Hey Kuzey, boş yapma lan, gel sen nasıl olursun mal. Edgar oyna velet bebe, atmışsın herkese diss, at bir bana gör diss. Girdim maça, geldi Kuzey karşıma, sıktım ona dayanamadı bir dakika. Dörtlü yırtıcılara koy karşı, balın yetiyor mu bize karşı? Giymişsin donat ve klip çekiyor sponsorlar. Kas birim adamlardan Survivor mıydı neydi ya, bu nasıl içerik la?